Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Andy Ruiz Jarrell Miller maç sonu yorumuyla sizlerle beraberim. Tabi Jarrell Miller'ın suratından da anlayacağınız üzere e, nasıl bir maç kaybettiğini, e, beraberlikten memnun olmadığını görebilirsiniz ve Andy Ruiz'in de beraberliğe gayet sevinir bir hali vardı. Çünkü ben maçı tekrardan izledim e, defalarca ve en son yüz on beş yüz on üç e, net şekilde Jarrell Miller'a maçı verdim. Dolayısıyla bu maçta e, tabii ki hakemlere e, bir şey demek istemiyorum. Çünkü ilk izlediğimde ben de e, yüz on dört yüz on dört beraberlik vermiştim ama tabii hakemlerin de bizden daha iyi olması lazım maçları e, puanlarken. Jarrell Miller'ın hakkı yendiğini söyleyebilirim bu kararla beraber. Jarrell Miller zaten gayet güzel bir maç çıkardı. E, ben analiz videosunda bu maçın sayıya gideceğini zaten söylemiştim. Ama Andy Ruiz kazanır demiştim. E, Andy Ruiz beklediğimin çok çok altındaydı. E, daha doğrusu hani iki sene ara vermesi onu etkileyeceğini ben biliyordum zaten. Çoğu geneli hani dünya geneli e, baktığımız zaman hep knockout olarak Andy Ruiz'den e, bekleniliyordu. Ama öyle olmadı. E, iki sene ara vermenin nelere yol açtığını bütün dünya gördü zaten. Jarrell Miller'ın yakın mesafeden çok güzel vuruşlar yaptığını ben Daniel Dubois maçında da hani orada da gördüğümüzü ifade etmiştim. Yine öyle oldu. E, bu maçta Andy Ruiz tabi mental anlamda e, bu karşılaşmaya da iyi hazırlandığını düşünmüyorum. Çünkü e, paramı alayım gideyim hesabına e, geldi. O da tıpkı Jared Anderson gibi pek maçı kastığını düşünmüyorum. Diğer taraftan hani söylemiştim ki Andy Ruiz'in ayakları yavaşlayacaktır mutlaka. Zaten öyle oldu. E, kollarının hızı dışında herhangi bir numarası kalmadı Andy Ruiz'in. E, ve bundan sonra da zaten e, öyle yükselişe geçeceğine de ben inanmıyorum. Çünkü Jarrell Miller'ı e, rahat bir şekilde yenmesi lazımdı. E, hani Miller kötü boksör değil. Ben zaten bunu defalarca söylüyorum ama e, daha üst e, boksörleri yenebilmek için Miller'ı rahat bir şekilde yenmesi lazımdı. Bunu başaramadı. Diğer taraftan Jarrell Miller'ı ben e, tebrik ediyorum. Gerçekten Andy Ruiz'i çok fazla sarstı maç içerisinde. Ben hani üç dört round ancak alır diye düşünüyordum ama yedi round Andy Ruiz'den almayı başardı. Ve e, roundun sonlarına doğru gerçekten çok fazla yumruk attı. Ve genellikle roundlarda hani e, Andy Ruiz iki yumruk atıyorsa Jarrell Miller beş yumruk attı. Özellikle power punch'ları, body shot'ları gerçekten e, Jarrell Miller'ın çok çok etkiliydi. Zaman zaman aparkatlarını da gayet güzel bir şekilde kullandı. E, kroşeleri de etkiliydi.
Gerçekten hani Jarrell Miller zayıflaması onu iyi anlamda e, etkilediğini söyleyebilirim. Nereden baksanız on üç on dört kilogram e, verdi ve bu maçı ciddiye aldığını e, zaten göstermişti. E, bunların dışında Jarrell Miller e, yakın mesafeden tabii ki yine e, yumruklar da aldı. Özellikle Andy Ruiz'in e, kombine yumruklarına bir şey yapamadı Jarrell Miller. Ama neticede e, zaten dünya genelinde maç sonrasında hani oranlarda bu maçı net şekilde Jarrell Miller'ın kazandığını söylediler, e, yorumladılar, öyle söyleyeyim. Ve Jarrell Miller e, adeta bu maçtan sonra e, belki de hani Andy Ruiz'le tekrardan rövanş yapmak gibi bir zaman kaybetme durumunda kalacak. Ne yazık ki. E, bu maçı eğer hani Jarrell Miller'e verselerdi e, hakemler daha rahat bir şekilde üstteki boksörlerle maç yapabilirdi. Çünkü artık Jarrell Miller'ın yaşı da ilerledi. otuz altı yaşında. E, Andy Ruiz'le rövanş yapması gerçekten vakit kaybı olacak. E, bu maçı çünkü kazandı. Ha, rövanş olursa ne olur? Rövanşta bence yine e, Jarrell Miller bu maçı kazanacaktır. Çünkü dediğim gibi Andy Ruiz o eski Andy Ruiz değil artık e, diye söyleyebilirim. Gerçekten e, Andy Ruiz'in performansı dünya genelinde e, çok hani kötü yorumlandı zaten ve e, baktığımızda bu hakemlerin puanlamasının da bir soygun olduğu da söylendi. Robert Hoyle sadece şeye verdi, e, Jarrell Miller'a verdi diye hatırlıyorum. Diğerleri de yüz on dört yüz on dört e, beraberlik olarak verdiler skor kartlarında. E, tabii bu karşılaşmada e, aslında Jarrell Miller'ın e, biliyorsunuz performansının e, çok çok yüksek olması aslında hani dünya genelinde bir şaşkınlığa sebep oldu. E, ama Jarrell Miller'ın ben zaten boş bir boksör olmadığını söylemiştim. Bunları sebeplerini de tekrardan tekrardan söyledim. Yine söyleyeyim burada. Bir kickbox geçmişi var ve ayakları yere sağlam basıyor. E, mücadeleci bir boksör Jarrell Miller. Tıpkı Martin Bakole gibi çok fazla e, yumruk atıyor gerçekten. E, dolayısıyla Jarrell Miller e, ben beğendim yani bu maçta. Umarım daha iyi maçlar çıkartır diye e, ümit ediyorum.
Tabii ki e, bu maçın sonrasında rövanş mı olur, neler olur onları da yine konuşuyor olacağız. E, bu karşılaşmayla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Sizler bu maçı nasıl puanladınız? Onları da lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videoyu bitirmeden e, beraberlik veren arkadaşları da tebrik ediyorum. E, berabere şeklinde oylayanları. Aslında maçı Jarrell Miller tabii ki kazandı ama hakemlerin kararını göz önüne aldığımızda maç beraberlikle sonuçlandı. Ama yine de e, tahminlerinizden ötürü sizleri ben tebrik ediyorum. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.